Ha ha ha, kötülük yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Aa bak gördüm. Şimdi size kötülük yapacağım. Ha ha ha.
Arkadaşlar merhaba. Ne oldu? Hey Laguna, kalk kalk. Ne oldu sana? Dios, Dios, sen de kalk. O da kalkmıyor. O da kalkmıyor. Neden kalkmıyorlar?
Merhaba Stella. Ben bunun kimin yaptığını biliyorum.
Söyle, kim yaptı bunu benim arkadaşlarıma?
Bunu yapan kişi Cadı Emily.
Nasıl yani? Bunu Cadı Emily mi yaptı? Peki şimdi ne yapacağız?
Bence bunda sihirli bileziğin etkisi var. Hemen sihirli bileziği bulmamız gerekiyor.
Anlaşıldı. Cadı Emily'yi bulmamız gerekiyor.
Evet.
Tamam da onu nasıl bulacağız?
Sihirli dumanla.
Ben tek başıma mı? Tabii. <sighs> Tamam o zaman. Önce bir yarasanın kanadını al. Ve şimdi de bir kurbağa. Daha ne koyacağız? Biraz da sihirli bezelye. Hemen alalım. Çık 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 çık. Oldu. Ben bu yeri biliyorum. Burası orman. Uyuyor. Bilezik. Al hadi. Bilezik bizde. Haydi büyüyü bozalım. Ben neden yerdeyim? Neden her yerim uyuşmuş? Neden uyumuşum? Ben neden buradayım? Biz neden buradayız? Başım çok ağrıyor. Oh, ay, ne oldu? Her şey yolunda. Biz sizin büyünüzü yok ettik.
Uyuyakalmışım.
<gasps> Benim bileziğim nerede? Biliyorum kimin çaldığını.
Sonra öyle oldu. Çok komik. Çok komik.
Nerede benim bileziğim?
Bilmiyorum.
Özür dilerim. Beni de kendi okulunuza alın.
Arkadaşlar alalım mı? Evet. Evet.
Evet.
Tamam.
Benim bileziğim.